Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Cuma, Allah'ın rahmeti, bereketi, sevgisi, ihsanı herkesin, bütün Müslüman kardeşlerimin, cümlemizin üzerlerine olsun inşallah. Yaptığımız dualarımız inşallah kabul olsun. Bütün hasta kullarına Allah'ım acil şifalar versin. Derdi olanlara devalar versin ya Rabbim inşallah. Herkesin kimin ne dileği varsa dileklerini kabul eylesin inşallah. Evlerimize huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat versin diyerek inşallah kardeşim sizlere bugün Allah izin ederse inşallah güzel bir poğaça tarifim olacak. Çok güzel tadıyla ve yapımıyla mükemmel bir tarif olacak. İnşallah yaparım ve sizler de beğenirsiniz kardeşlerim. Buyurun yapım aşamasına birlikte geçelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim her zamanki gibi kardeşlerim. Burada e, bir yemek kaşığı mayamızı alalım. Ve burada bir bardak sütümüz var. Bir bardak da suyumuzu koyalım İçine. Suyum sıcaktı. E, suyla e, sütüyle ikisi. E, yarım bardak da şu şekilde sıvı yağımızı koyalım inşallah. Bunları böyle karıştırdıktan sonra kardeşlerim şöyle bir karıştıralım gene leğenimizin içinde ve yoğuracağımız kabımızın içine alalım inşallah. Şöyle. Burada kardeşlerim bir yemek kaşığı şekerimiz var. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. İki tane yumurta kullandım ben. Birisinin sarısını şöyle şu şekilde yüzüne koymak için, sürmek için ve birisinin beyazı ve sarısını da içine ilave edeceğim inşallah Allah izin ederse. Şöyle bir karıştıralım kardeşlerim. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edeceğiz inşallah. Burada da beş su bardağı, bir de yarım su bardağı unumuz var. Bakalım alabildiği kadar koyacağız inşallah. Mükemmel bir tadı var. İnşallah sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz kardeşlerim.
Sizler nasılsınız kardeşlerim? Ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgul oluyorsunuz? Beni soracak olursanız ben de temizlik yapıyorum bugün. Tüllerimi falan yıkadım. Camlarımı sildim, tüllerimi yıkadım. Birazını dün yıkadım, birazını da bugün yıkadım, camlarımı sildim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzu güzel yine yoğuralım inşallah. Benim unum yetmedi. Biraz daha un getireyim ben inşallah. Şöyle içinde elek vardı. İlave koyalım. Bu unumuz yeter. Unumuzu kaldıralım. Ve hamurumuzu güzel yine yoğuralım kardeşlerim. Benim çocuklarımın sevdiği poğaça. Poğaçayı bu şekilde yapıp yanına da sarmayı pişirdim miydi çok seviyorlar. Biraz da tezgahımın üzerinde yoğurayım. Özlü ve güzel bir hamur oldu.
Şöyle elimdeki fazlalıkları sıyırayım, daha güzel yoğurayım. İnsan böyle video çektim miydi? Başka zaman değil. Video çektim miydi? Böyle bir heyecan oluşuyor. Heyecandan çok hatalar yapıyoruz. Halbuki normalde hamuru yoğururken hiç öyle bir hata olmuyor. Şöyle güzel gene yoğuralım hamurumuzu. Evet kardeşlerim, hamurumuzun yoğruluşu güzel oldu. Bunu şimdi leğenimize koyalım. Özlü ve çok güzel hamur oldu. Bunu leğenimize koyalım. Gelsin üzerinde örteyim. Gelsin yapım aşamasında inşallah görüşürüz kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, hamurumuz geldi. Şöyle eşit olarak dört büyük bezeye eşitledim. Ve leğenimizin içine alayım. Şöyle. Ve birisine yazmayla başlayayım. Şöyle altına üstüne biraz un serpelim. Oklavamızla yazmaya başlayayım. Burada e, arasına sürmek için tereyağımızı oda sıcaklığında erittim. Burada kaşar peyniri ile beyaz peynirimiz var. Bunları şöyle alalım şimdilik ve yazmaya başlayalım. Hamurumuz özlü ve güzel bir hamur olmuş.
İsterseniz sizler bezeleri tuttuktan sonra da bir on beş dakika falan bu şekilde bezesiyle de bekletebilirsiniz. Benim işim acele olduğu için bekletemedim kardeşlerim. Yemek yemeye gelecekler birazdan benimkiler. İşe gittiler. Sabah kahvaltısını güzel yapmıyorlar. Canımız istemiyor diye bir şey yemiyorlar. Öğlen saatinde de hemen acıkıyorlar. Biraz uğraştıracağım ama çok güzel oluyor. Evet, şöyle yaptığımı şöyle masamın üzerine koyayım. Öbürlerini de yazayım bu şekilde. Çok özlü maşallah hamurum. Şöyle. Evet kardeşlerim. Bu da yeter. Bu şekilde. Öbürlerini ben sonra yazayım. Videom fazla uzun olmasın. Sizler sıkmayın. İnşallah şöyle oda ısısındaki erittiğimiz yağımızı şöyle hamurumuzun yüzüne sürelim. Fırça yardımıyla.
Eğer ki tereyağını eritir de e, bu şekilde sürerseniz, şimdi şey yapacağım ben bunu. Bunu da üzerine kapayacağım ve kesip e, bu şekilde biraz da e, dolapta dinlendireceğim, buzdolabında. Eğer ki o şekilde eritip de tereyağını sürerseniz yüzüne, e, dolapta e, donması zaman alıyor. O yüzden ben bu şekilde oda sıcaklığında erittim. Sizler de aynısını yapabilirsiniz kardeşlerim. Kolay sürülüyor, yumuşacık. Şöyle alalım. Şöyle şu şekilde inşallah görünür. Şu şekilde dolayalım. Şöyle esnetelim biraz. Ve üç parmak aralıklı keselim. Üç parmak arasıyla. Şöyle. Ve kestiğimiz hamurlarımızı şöyle tepsimizin üzerine ben kağıt koydum ve şu şekilde koyalım.
Bunları şimdi bu şekilde dolaba koyacağız. Üstüne, üzerlerine de bir, biraz daha bir şey daha örteceğiz. Bir bez daha. Biraz bekleyecek bunlar. İçindeki yağlar donacak. Donduktan sonra da tekrar yapım aşamasında, e, fırına sürerken yapım aşamasında inşallah göstereceğim sizlere kardeşlerim. Evet sevgili kardeşlerim, hamurumuz dolabımızda biraz bekledi. Dondu içindeki tereyağı. E, bir tepsisini ben yaptım. Bu ikinci tepsim. İki tepsi çıkacak hamurun, hamur ölçüsünde. E, bunu da beraber yapalım inşallah. Şöyle kestiğimiz hamurlarımızı kardeşlerim şu şekilde e, altını büzelim açılmasın diye ve burayı da bu şekilde yazalım. İsterseniz oklavayla da yazarsınız ama ben elimle daha kolay geldi bana. Yazdıktan sonra burada kaşar peyniri ile beyaz peynirimiz var. Bunu da böyle koyalım. Kapatalım ve bastıralım bu şekilde. Şöyle şu şekilde oluyor kardeşlerim. Tepsimize alalım ve burayı böyle bir ucunu büzelim ve şöyle yazalım kardeşlerim. Yazdıktan sonra peynirimizi koyalım ve kapatalım. Yine böyle büzelim altını ve şuradan yazalım bu şekilde. Şöyle. İnşallah görünüyordur elim. Büzüyoruz ve yazıyoruz. Çok eğlenceli bir tarif. Bu şekilde.
Eğer ki dolaba koyup bekletmeseydik güzel işlem yapamazdık hamurumuza. Yağ yumuşak olduğu için içindeki yağlar dondu. Şöyle. Yumurtasını sürdükten sonra beş on dakikada e, tepsi mayası verelim ki hemen fırına sürmeyelim. Fırına hemen sürersek güzel olmaz poğaçalarımız. Büzelim ve yazalım. Koyalım ve kapatalım. Video çekersen, çekerken kardeşlerim söyleyemedim. Ee, çok emek harcanıyor. Stresiydi. Bir de tek başıma çektiğim için ne konuşacağımı bilemiyorum. Heyecan yapıyorum, stres yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim videomu. Evet, sonuncuyu da yapalım.
Bunun içine de koyalım. Peynirim de tam yetti. Şöyle kapatalım. Şöyle yumurta sarısını da sürelim. İnşallah buna da yeter yumurta sarısı. İkinci tepsi bu çünkü. Ben biraz boldan boldan sürüyorum. Daha güzel kızarsın diye. yüz seksen dereceli fırında güzel yine kızarana kadar pişirelim. Evet kardeşlerim. Görüntüsü böyle. Güzel ve harika bir görüntüsü var. Bunu şimdi beş on dakika beklesin. Ondan sonra da fırına süreceğim. Kızarınca da göstereceğim inşallah kardeşler. Evet kardeşlerim, şimdi bitti. Şöyle yumurtasını da sürelim. Fırınımıza gönderelim.
Şöyle biraz e, tepsi mayası verelim. beş dakika on dakikada tepside bekletelim inşallah. Şimdi koyarsak e, güzel pufutur pufutur olmaz. E, kabarsın. Ondan sonra fırınımıza sürelim inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, poğaçamızın son hali pişti. İki tepsi poğaça çıktı. Şöyle yakından çekeyim sizlere. Şu şekilde yumuşacık. Altı da böyle pamuk gibi. Çok güzel poğaçalarımız oldu kardeşlerim. Kıyır kıyır tereyağının verdiği lezzetle, kaşar peyniriyle çok güzel bir tadı var. İnşallah sizler de yaparsınız. Beğenirsiniz. Kardeşlerim, bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah beğenirsiniz, izlersiniz. Kardeşinize destek amaçlı e, izlersiniz ve abone olursunuz. Zaten e, abonelik ücretsizdir. Böyle bu şekilde yapacak olacaklara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günler.